Primatüre, primatüre. Ha, nerede, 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 nerede? Öbürü nerede, öbürü nerede, öbürü nerede? Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Millet çıldırsın ya. Millet çıldırsın ya. Bu ne yapıyor desin ya. Bu nasıl oynuyor desin ya. Gel, gel, gel. Şşt, gel buraya gel. Gel, gel. Ya oğlum ben oraya gelemem. Sonra benim kalçam gözüküyor. Ya gel gel ya gel. Benim yüzümden ne meymenet gördüler de şeyinden ne görecekler ya. Gel buraya gel. Yemek mi yiyorsunuz? Olmaz olmaz olmaz. Dur bakayım çekim alıyor mu? Hadi bakayım. Bakayım bakayım. İyi iyi güzel güzel güzel. Olsun güzel güzel tamam güzel. Tamam hadi bakalım. Aha, primatüre. Primatüre. Dur dur. Hadi gel kardeşini de çağır gelsin. O çok korkak ya. O çok korkak ya. O çok korkak. Dur lan dedik. Gel bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Hadi gel hadi gel hadi gel. Yok abi kana. Gel buraya gel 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 gel. Hadi gel bak. Hadi gel hadi gel hadi gel. Hadi gel hadi gel. Hadi gel. Bak. Oğlum hani oynuyordunuz ya lan. Şerefsiz misiniz lan siz? <laughs> Anam anam al. Al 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 al. Al, al bunları. Hangisi? Seç beğen al. Tam benim gözükmeyin. Al. Al. Hangisini vereyim? Ne vereyim ablama? Ne vereyim ablama? He? Anam anam. Ha, gel ya gel sen gel. Prematüre gel sen. Çok öfkeli ya. Çok sinirli ya. Yi, yi, yi. Şu kemikleri ananız yer. Tamam siz onları karıştırma. Siz makarnayı sevdim zaten. Hop. Tamam. Durduralım ya. Kameranın alanından çıktınız ya. Kız. Gel buraya gel. Baba baba. Hadi bakalım şöyle değişik alalım bitirelim. Baba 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 baba. Gel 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 gel. Hani primatüre nerede? Bak. İşte. Tatlım kıymatlım. Beni ısıran. <laughs> Gel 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 gel. Primatüre. Baba baba. Hadi ben sizi yerim ya. Dur bakalım. Durduralım aşağıdaki develere de... Ya gelemem gelemem. Çağırsan da gelemem ben. Gelin mi? Geldim geldim ha. Hadi gel. Ah. Hadi gel hadi gel çağırıyorsun. Hadi gel hadi gel hadi gel hadi gel. Hadi gel hadi gel. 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 Gel hadi gel. Hadi gel hadi gel. Al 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 al. Oyun mu istiyorsun? Oyun mu istiyorsun? Kavga mı istiyorsun? Hadi ha. Pati mi vuracaksın lan sen? Vay nanköre bak. He. Gel. Gel gel gel. Hem besleyelim kargayı. Hem bize pati vursun. Gel buraya gel. Yaklaş yaklaş yaklaş. Gel lan gel. Hareket çekme oğlum. Erkeksen teker teker gelin lan. Erkekseniz teker teker gelin lan. Delikanlı mısınız lan siz? <laughs> Yerim lan ben sizi. Lan. Baba baba. O da içeride kıvranıyor. Primatüre. Ya o da yüz görümlüğüm istiyor. Ne istiyor arkadaş ya? Gel buraya gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel sen gel sen gel. Hareket çekme oğlum. Mekanına çağırıyorum bizi. Hareket çekme lan. Bak öyle sinirleniyorum ayağı yapma bize. Gel. <laughs> Gel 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 gel. Dur bak dur. Gel gel. Anan orada da. Bir şey yapmaz artık. He, hadi geldim bakalım hadi. Hadi geldim bakayım gel. Hadi gel hadi gel hadi gel. Teker teker gel lan. Teker teker gel lan. Delikanlı mısın lan sen? He? Delikanlı mısın lan? Ha, baba baba. Mekana çağırıyorlar. Gelin lan bakın. He? Hareket çekiyorsunuz bana. Ya sen ne yapıyorsun? Sen ne kaşınıyorsun? He? He? Gel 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 gel. Isıracak mısınız lan? He? He, siz oyalayın beni. Anan gelsin ısırsın beni. Baba baba. Bak bak. Daha hareket çekiyor. Oğlum hareket çekmeyin lan bana. Gel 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 gel. Hadi gel hadi gel hadi. Oo. Gel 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 gel. Tamam durduruyorum bak. Tamam bu video sırf sizin olsun ya. Siz çok tatlısınız ya. Maşallah maşallah. Bir de prematüreyi görsek. Prematüre! Çıksana dışarı. Oo, götünü gösteriyor bize. Durdurayım mı durdurmayayım mı arkadaş? Allah Allah. Baba gel hadi gel hadi hadi gel hadi gel. <laughs> Oğlum bak. Ha yok. Öyle numara yapıp bana kakanızı makanızı şey ettirmeyin. Gel ulan buraya. Gel ulan buraya. Delikanlıysan gel lan. Delikanlıysan gel lan. Hadi gel dışarı gel. <laughs> Gel dışarı. Baba bak. Sinsi sen oradan nasıl ayrıldın? Gel buraya gel. Tabii. Hadi gel hadi gel hadi gel hadi gel. Hadi gel hadi gel hadi gel. Hadi gel oğlum gel. Gel bak. Oğlum musun kızım mısın bilmiyorum. Ondan mı olsun gel ya. Ya siz çok güzelsiniz. Maşallah maşallah. Allah nazarlardan esirgesin. Bahtınız güzel olur inşallah. Şuna bak ya. Arkadaşlar adamlar doğuştan yetenek. Ya aşağıdaki porsuklar öyle pısmış bekliyorlar. Ne pısıyorsunuz oğlum? Biraz iki hareketlenin millet sizi sevsin ya. Ha? Baba baba. Hadi gel hadi gel. <laughs> YouTube Serhat Yiğit. Abone olmayı unutma. Instagram Mezarlık Devresi. Aradığı yok. Facebook boş ver. Bak kardeş. Ha, öyle oradan el kol yapma. İlk önce o eli bir indir bak. O eli indir benden öyle konuş bak. Bak benden öyle konuş tamam mı? Bak öyle el kol yapıp da öyle kaçma yani. Öyle kaçma. Seni yerim ben ya. Öyle. Hı? Ben seni yerim. Ben seni de yerim. Seni de yerim. Oğlum aranızda kemik mi var lan? Gel şuradan. Buradan ne? Poşetlerin kokusu geliyor kesin. Ya ben gıcık oluyorum ya. Tamam. Tamam ben seni yerim ben seni yerim. Hadi bak. Lan millet çok sevecek sizi ya. He? Vallahi çok sevecek sizi. Allah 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 Allah. Anam bir de sabıkası var ki. Baba baba baba. <laughs> Tam o anda ham. Ham diye he. Hüp diye içine çekme. He? Baba baba. Oho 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 oho.
Aa, ben seni yerim ben seni ben seni yerim ben seni. Kaptım valla. Kaptım valla. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Oy oy. Aha kaptım valla. Hmm, kıskanma ya, kıskanma ya. Biraz donunun hep. Kıskanma ya. Tamam. <laughs> Huysuzluk yapma. Gel gel gel. Tamam. Aa, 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 aa. Hadi gel, hadi gel. Dur annenize biraz yemek atayım. Video uzadı ya. Dur bakalım. Evet. Ya şöyle şu prematüreye o da gelsin ya. Vallahi o da gelsin ya. Daha onu yemek yerken göremedim ben ya. İnşallah yiyordur da. Baba baba. Baba arkadaş siz maşallah ya. Doğuştan yeteneklisiniz. Kaçma gel. O da geliyor. Dur dur dur. Prematüre. Gel gel gel. Maşallah maşallah. Haberli olun ya. Haberli olun ya. Yani oğlum var ya sizin sevimleriniz kaç kişiye etki eder biliyor musunuz siz ya? Lan bunu ne kadar çok izleseler o kadar etki eder. He, birkaç reels videosu çıkartacağız. Herkes YouTube'a girip izlemiyor arkadaş. YouTube'un laneti üzerimde ya. Abone sayılmaz, izlenme sayılmaz. Instagram yavaşladı. Bari ne olduk ya? Açılacağız, açılacağız inşallah. Hadi bakalım.